Ali Yerebasmaz'ın e, alan taraması ile bir yer tespit ettik. E, yukarıdan aşağıya şu an bir buçuk metre gibi bir şey oldu. E, iki metre aldık. E, şöyle gördüğünüz üzere örmeleri yakaladık. Buradan aşağıya doğru inildi. E, burada veriyor e, yatan arkadaşı. Hala da almaya devam ediyoruz yatan arkadaşın tepkisini. iki metre aldık burayı. <clears throat> Şu an bir buçuktayız. Evet, Ali Usta senden Allah razı olsun. Güzel tepkiler var.